Tarihin akışını değiştiren, bilime adanmış bir ömür. Bugün tarihe adını altın harflerle yazdırmış, sadece bir bilim insanı değil, aynı zamanda bir ilham kaynağı olan olağanüstü bir kadının hikayesini anlatacağız. Marie Curie. Peki bu inanılmaz kadının defterlerine dokunmanın neden hala yasak olduğunu, hatta mezarının neden kurşunla kaplandığını hiç merak ettiniz mi? Gelin bu sır perdesini birlikte aralayalım ve radyoaktivitenin annesinin hayatına yakından tanıklık edelim. Her şey bin sekiz yüz altmış yedide Polonya'nın Varşova kentinde Maria Salomea Skłodowska adıyla başladı. O zamanlar Polonya, Rus İmparatorluğu'nun baskısı altındaydı ve kadınların üniversite eğitimi alması neredeyse imkansızdı. Ama Maria'nın içindeki bilim aşkı ve öğrenme tutkusu hiçbir engele boyun eğmeyecekti. O, zekasıyla parlayan, her zaman daha fazlasını bilmek isteyen bir çocuktu. Babası bir fizik ve matematik öğretmeniydi ve evdeki laboratuvar küçük Maria'nın hayal dünyasının kapılarını aralıyordu. Ancak hayat Skłodowska ailesi için hiç de kolay değildi. Annesini ve kardeşlerinden birini erken yaşta kaybetmesi onu derinden etkilese de hayata daha sıkı tutunmasını sağladı. Parasızlık ve dönemin şartları onun resmi eğitim almasının önünde büyük bir engeldi. Ama Maria pes etmedi. Kız kardeşi Bronya ile bir anlaşma yaptılar. Önce Maria çalışıp Bronya'nın Paris'teki tıp eğitimini destekleyecek, sonra da Bronya aynısını Maria için yapacaktı. Maria yıllarca mürebbiyelik yaparak para biriktirdi ve bu süreçte gizlice fizik ve kimya çalışmalarına devam etti. Geceleri herkes uyurken o, bilim kitaplarının arasında geleceğini inşa ediyordu. Ve nihayet bin sekiz yüz doksan yedide hayallerinin şehri Paris'e gitme vakti gelmişti. Artık o Maria değil, Fransızca ismiyle Marie idi. Sorbonne Üniversitesi'ne kaydolduğunda sınıfındaki tek kadındı. Çoğu zaman soğuk bir çatı katında yetersiz beslenerek, mum ışığında ders çalışarak günlerini geçiriyordu. Ama onun için bunların hiçbiri önemli değildi. Çünkü o bilimin büyülü dünyasındaydı. Fizik ve matematik bölümlerini birincilikle bitirerek ne kadar kararlı ve zeki olduğunu herkese kanıtladı. Tam da bu sıralarda hayatının ve bilim tarihinin akışını değiştirecek o kişiyle tanıştı. Pierre Curie. Pierre de kendisi gibi tutkulu bir bilim insanıydı. İkisinin de bilime olan ortak aşkı onları kısa sürede birbirine bağladı. Bu sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda tarihin en verimli bilimsel ortaklıklarından birinin başlangıcıydı. bin sekiz yüz doksan beşte evlendiler ve Marie artık Marie Curie olarak anılmaya başladı. O dönemde Henri Becquerel, uranyum tuzlarının görünmez ışınlar yaydığını keşfetmişti.
Bu gizemli olay Marie'nin dikkatini çekti ve doktora tezi için bu konuyu seçti. Bu inanılmaz derecede zorlu bir yolun ilk adımıydı. Pierre de kendi çalışmalarını bırakıp Marie'nin bu heyecan verici araştırmasına katıldı. İkili, derme çatma, soğuk ve rutubetli bir barakayı laboratuvara çevirdi. Burada tonlarca uranyum cevherini, yani pekblend filizini büyük kazanlarda kaynatıp inanılmaz bir sabırla ayrıştırarak yeni elementler arıyorlardı. Bu çalışma fiziksel olarak son derece yorucu ve tehlikeliydi. Ama onlar bilinmeyene duydukları merakla her türlü zorluğa göğüs gerdiler. Ve sonunda emekleri meyvesini verdi. bin sekiz yüz doksan sekizde uranyumdan çok daha güçlü radyoaktif özellikler gösteren iki yeni element keşfettiklerini duyurdular. İlkine Marie'nin anavatanı Polonya'ya ithafen polonyum adını verdiler. İkincisine ise Latince'de ışın anlamına gelen radius kelimesinden esinlenerek radyum dediler. Marie Curie bu yeni olayı tanımlamak için de bir terim ortaya attı. Radyoaktivite. Bu, atomun parçalanamaz olduğu yönündeki asırlık düşünceyi yerle bir eden devrim niteliğinde bir buluştu. Bu olağanüstü başarıları onlara bin dokuz yüz üç yılında Nobel Fizik Ödülünü getirdi. Ödül Henri Becquerel ile birlikte Pierre ve Marie Curie'ye verildi. Böylece Marie Curie Nobel ödülü kazanan ilk kadın olarak tarihe geçti. Ancak bu ün onların mütevazı yaşamlarını pek değiştirmedi. Onlar için önemli olan bilimin insanlığa hizmet etmesiydi. Bu yüzden radyumu patentlemek yerine buluşlarını tüm dünyadaki bilim insanlarının kullanımına açtılar. Bu, insanlık için yapılmış paha biçilmez bir fedakarlıktı. Ancak mutlulukları uzun sürmedi. bin dokuz yüz altıda Marie Curie hayatının en büyük trajedisini yaşadı. Sevgili eşi ve bilim ortağı Pierre, Paris'te bir at arabasının altında kalarak feci şekilde can verdi. Bu, Marie için yıkıcı bir darbeydi. İki küçük kızıyla bir başına kalmıştı. Tüm dünya onun bu acıyla bilimi bırakacağını düşündü. Ama o, herkesi bir kez daha şaşırttı. Acısını kalbine gömdü ve Pierre'in Sorbonne'daki profesörlük görevini devraldı. Böylece Sorbonne tarihinde ders veren ilk kadın profesör unvanını da kazandı. Marie çalışmalarına tek başına devam etti. Radyum elementini saf halde izole etmeyi başardı ve özelliklerini detaylı bir şekilde tanımladı.
Bu inanılmaz başarısı ona bin dokuz yüz on birde ikinci bir Nobel ödülünü bu kez kimya alanında kazandırdı. Böylece Marie Curie iki farklı bilim dalında Nobel kazanan ilk ve tek insan oldu. Bu, onun bilimsel dehasının ve sarsılmaz iradesinin en büyük kanıtıydı. Curie ailesinin Nobel mirası Marie ile sınırlı kalmadı. Bilim aşkı adeta genlerine işlemişti. Kızı Irene Joliot-Curie ve damadı Frédéric Joliot-Curie, yapay radyoaktiviteyi keşifleriyle bin dokuz yüz otuz beşte Nobel Kimya Ödülünü kazandılar. Hatta diğer kızı evin eşi Henri Labisse de UNICEF adına bin dokuz yüz altmış beşte Nobel Barış Ödülünü kabul etti. Bu, tarihte eşi benzeri görülmemiş bir Nobel ailesi tablosu oluşturdu. Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde Marie Curie yine ön saflardaydı. Bilimin sadece laboratuvarda kalmaması gerektiğine inanıyordu. X-ray cihazlarının cephede yaralı askerlerin hayatını kurtarabileceğini fark etti. Kendi birikimleriyle ve bağışlarla Küçük Curie'ler adını verdiği mobil röntgen üniteleri tasarladı. Kızı Irene ile birlikte bu araçları kullanarak bizzat cepheye gitti ve bir milyondan fazla askerin tedavisinde rol oynadı. O sadece bir bilim insanı değil, aynı zamanda büyük bir vatansever ve insaniyet aşığıydı. Ancak bu kahramanca yaşamın bedeli ağırdı. Marie Curie yıllar boyunca hiçbir koruma önlemi almadan radyoaktif maddelerle çalışmıştı. O zamanlar radyasyonun zararları tam olarak bilinmiyordu. Üzerinde taşıdığı radyum tüpleri geceleri yastığının başucunda parlayan küçük lambaları gibiydi. Bu uzun süreli maruziyet onun sağlığını yavaş yavaş tüketti. dört Temmuz bin dokuz yüz otuz dört tarihinde altmış altı yaşında radyoaktivitenin neden olduğu aplastik anemi nedeniyle hayata gözlerini yumdu. Kendini adadığı bilim ne yazık ki onun sonunu hazırlamıştı. İşte videonun başındaki o gizemli sorunun cevabı da burada yatıyor. Marie Curie'nin bedeni o kadar yüksek düzeyde radyasyona maruz kalmıştı ki öldükten sonra bile radyoaktif kalmaya devam etti. Bu yüzden naaşı radyasyonun dışarı sızmasını önlemek için bir inç kalınlığında kurşunla kaplanmış bir tabuta konuldu. Sadece bedeni değil, kullandığı her şey, defterleri, notları, elbiseleri, hatta yemek kitapları bile bugün hala radyoaktif. Paris'teki Ulusal Kütüphane'de özel kurşun kaplı kutularda saklanan bu eşyalara dokunmak isteyen araştırmacıların özel koruyucu kıyafetler giymesi ve bir feragatname imzalaması gerekiyor.
Bilim insanları bu eşyaların en az bin beş yüz yıl daha radyoaktif kalacağını tahmin ediyor. Marie Curie'nin hayatı sadece bilimsel başarılarla dolu bir hikaye değil, aynı zamanda azmin, kararlılığın, fedakarlığın ve ön yargılara karşı verilen mücadelenin de öyküsüdür. O, bir kadın olarak bilimin erkek egemen dünyasında kendine yer açmış, iki Nobel ödülü kazanmış, savaşta insanlığa hizmet etmiş ve ardında hem bilimsel bir devrim hem de ilham verici bir miras bırakmıştır. Onun hikayesi bize hayallerimizin peşinden giderken hiçbir engelin aşılamaz olmadığını hatırlatıyor.